Güzellik uzmanı Seda Erdoğan, estetik bakımlar ve kişisel bakım alanında uzmanlaşmış bir profesyoneldir. Doğal ve kişiye özel uygulamalarıyla öne çıkar. Şimdi kendisini daha yakından tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
Merhabalar, Seda Erdoğan ben. 10 yıllık estetisyenim. Kendimi işe adamış bir uzmanım. Oğlum ve işim, hayat felsefem bu.
Lazer epilasyon.
Şu algıyı bir değiştirelim öncelikle. Şimdi kalıcı seans sayısı diye bir şey yoktur. Bize İl İlçe Sağlık Bakanlığı denetime geliyor zaten. Ve bunu Sağlık Bakanlığı belirliyor. Yani %85 dökülme, bitme oranı diye bir oran var. Ama neye istinaden var bu? Onu önce bir düzeltelim. İşte 10 seansla biter, hayır. 15 seansla biter, hayır. Tıpta anajen dönem, yani kılın doğuş dönemi diye bir dönem var. Ne yazık ki bu dönem var ama şu tarihte, şu saatte diye bir şey yok, bir kural yok. Herkesin biliyorsunuz ki hormon dengesi farklı, insan yaratılış gereği farklı, kardeşler bile aynı değil, hormon dengeleri bile aynı değil. Tıp nasıl belirlesin böyle bir dönemi? Şöyle kısa keseyim bu konuyu. Anajen döneme en az bir 3-4 defa denk gelinirse %85, %90 evet Sağlık Bakanlığı kararınca bitiş oluyor. Ama böyle bir dönemi bilmediğimiz için bayanlar erkeklere göre birazcık daha şanslı. En azından adet dönemlerinden 3-4 gün önce veya bitiminden 3-4 gün sonra gelirlerse seanslarına belki o güne denk gelirler diyor. Yani bayanlarda bu şekilde tanımlanıyor. Onun dışında ayda bir düzenli şekilde takip şeklinde girmelerini tavsiye ediyoruz.
Kişiye özel bakım.
Kişiye özel ürünler, kişiye göre prosedüre uygun, işte kullanmamız gereken cihazdaki işte scrubber olsun, vakum başlığı olsun gibi gibi gibi. Bunlar kişiye özel kullanılmalı. Çok hassas ciltlerde biz vakum başlığı mesela kullanmıyoruz. Neden? Direkt morarma yapıyor. Şimdi şunda da biz cilt uzmanıyız evet ama cilt doktoru değiliz. Hani haddimizi de aşmadan evet cilt bakımı yapalım, medikal, hidrofacial'la, işte vitamin takviyesi serumlarla yapalım. Yüzeysel bir şekilde ama bizi aşan konularda beni çok minnettarım. Sektörde 10 yıldır destekleyen Babür Süercil diye uzmanı doktorumuz var. Onun sayesinde zaten yapıyorum bu meslekte bir takım işlemleri. Ama beni aşan durumlarda kesinlikle her zaman cildiye uzmanlarımıza, doktorlarımıza danışalım. Hani içten de gelebilir diyoruz. Bir takım sıkıntılar olabiliyor, akne gibi, iltihaplı akneler özellikle. Ama genelde sorunsuz ciltlerde güzel medikal işlemler yapıyoruz. İşte medikal dediğimiz cilt bakımı işlemleri yapıyoruz. Ölü deriyi alıyoruz. İşte komedonlarımız varsa onları alıyoruz.
Onun dışında işte akneli ciltlerde öncelikle cildiye uzmanlarımıza yönlendiriyoruz. Onlardan sonra bize tekrardan dönüşümler oluyor. İşte yosun peeling, kimyasal peelingler dediğimiz işte dermapen, derma roller, plazma pen işlemleriyle leke tedavilerimizi gerçekleştiriyoruz.
Danışanlarına sadece estetik değil, psikolojik olarak da destek veriyor.
Öncelikle onlara değerli olduğunu hissettirmeniz gerekiyor. Bunu mimiklerinizle yapmanız gerekiyor. Gerçekten içten gelerek yapmanız gerekiyor. Onları dinlemeniz gerekiyor. Gerçekten ne istediğini dinlemeniz gerekiyor. Ne istediğine bakmanız gerekiyor. En önemlisi empati kurmanız gerekiyor. Yani anlık bir şekilde kendinizi karşınızdaki insan, ona danışan değil de müşteri olarak değil de hani para kaynağı çok affedersiniz olarak değil de onun ihtiyacı olan ne? Ne istiyor danışan veya neden mutsuz? Ona göre bir şekilde yol almaya çalışıyoruz.
Ekranı başındaki izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler?
Instagram adresim var. Şu anda tamamen bağlı olduğum bir yer olmadığı için evet Mecidiyeköy'e Emre Bey ile Ceyda Hanım'ı çok sevdiğim, çok değer verdiğim için desteğe geliyorum. Ama onun dışında Instagram adresimi paylaşırım. Oradan ulaşabilirler tabii ki de.
Seda Hanım'a teşekkür ediyor, kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Danışanlarım benden her zaman memnun kalırlar ve onları elimden geldiğince seanslarında memnun etmek için elimden geleni yapacağım derim. Herkese iyi seanslar derim.